Bugün kendi dünyamdaki şeyleri göstereceğim.
Abone de olun lütfen. Evet, burada acayip bir zürafaya dayanmış. Goracım pembe pembe dişler için şanslı bir fil dişi bir dev adam aynen olmuş.
İlk olarak oğlum tablet çok kasıyor lan. Neyse. Böyle burası benim
Ee, Ahmetciğim en son çıkan Garten of Banban'daki mavi ahtapot olmuş.
evim. İnek.
Pratikte onun mor hali olmuş.
İnek ne alaka bilmiyorum.
Hangisini sevdin derseniz nerede abi şu? Özellikle onu bulmak istiyorum.
Burası gizli sığınağa gidiyor.
Çok tatlı bir karakter.
Daha sonra gösteririm.
Ee, herkesin beğeneceğine eminim. Umarım bulurum.
Burası mutfak.
Bakayım bakayım bakayım. Ya tam bulduğum zaman çıkmıştı ne güzel.
Diğeri de
Demek ki güncellemelerde biraz aşağıda kalmış benim dediğim.
o da işte acele etmem gerekiyor. Burada abone olun yazısı var.
Tamam, alternatif bir tane daha seçeyim. Eğer benimkini bulamazsam alternatif seçeceğim.
Buradan böyle gidelim.
Ya çok güzeldi o ya.
Abi tablet aşırı kasıyor.
Neyse, ben de bir Obina'yı seçmek istiyorum.
İnşallah size yan göstermez et bu etki.
Çok şekli.
Lan geçemiyorum.
Avuçlarına yapmışlar.
He.
Şeker bir şey olmuş.
Burası işte böyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun geldik sonuna.
Buraya bakmaya bence gerek yoktur yani. Burada pişiriyorsun işte istediğini.
Çekiyorum.
Sonra e, tam gözüküyormuş. Buradan böyle şeyler var işte o da. Daha da ya abi! Arkadaşlar işte burası da şey restoran.
Daha yakın başlangıç noktasından devam edelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ben buradan sağ tarafa gitmeyi tercih ediyorum.
Ondan sonra bu da şey işte tren.
Sağda ben var. Bu monster ilk başladığınızda arkadaşlar çok yüksek uçabiliyorlardı.
Burası da market.
Zamanla yavaşladılar. Keşke eski tarzı olsaydı ama yani onlar da ölmüyor tabii ki.
Allah her yeri kırdım neyse. İşte böyle.
Şimdi şu arkada bir tane karakter görüyorum. Hemen onu alalım. Oo abi inanmıyorum. Bendy çıktı, Bendy. İşte bu.
Bu da köprü.
Orada mürekkep adam yazmışlar.
Burada da mangal. Yo, mangal yapamıyorsun.
Allah Allah. Göstereceğiz o zaman birazdan. Göster bakayım Ahmet abi.
Bu garip garip sandığınız şey de. Zıp zıp. Allah yine dondu. Lan!
Tabii de göstereceğiz.
İşte bu zıplatıyor.
Ya Ahmet ya. Yemin ediyorum seni zannettim.
Ondan sonra bu köprüyü gösterdim.
Sıkıyorum. Kaçmayın, sıkıyorum.
Arkadaşlar önceden daha güzeldi video ya.
Bu vuruşta ikinizi birlikte değerlendirebilirim dedim.
Çekmiştim. Tam gönderecektim. Bir kontrol edeyim dedim, sesi yok.
Tamam peki. Niye öldürmediniz bir defa ya?
Bak burada da tekneler var.
Sizin üzerinize sıkıyorum bir de.
Piknik alanı.
O çok kirlendi öldürmesi lazım.
Böyle.
Heh.
Ne güzel.
Bakayım sık. Şöyle hepinizi bir dellendirelim.
Bir de maden.
Tamam.
Bakın burada da maden alanı var.
Ahmet'in karakteri renginden dolayı öyle yapmışlar.
Madeniyum.
Arkadaşlar ilk olarak pili takacağız. Şeye geçeceğiz.
İki dakika kalmış ya.
Şu beğendiğimiz karakteri alacağız.
İki dakika. Çok az arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, açtık kapıyı.
Bunu da açalım.
Arkadaşlar
Şimdi buradan arkadaşlar ilk olarak şu tarafa zıplıyoruz.
o zaman şimdi göstermediğim bir şey kalmadığı için e, çıkıyorum oyundan.
Buradan duvardan şöyle geçiyoruz. Ve burada Mortis'in kafasına doğru zıplayacağım abi ki alayım. Oo, örümcek. Mor bir örümcek çıktı.
Aa!
Güzel.
<laughs> Neyse siz duymadınız.
Ben bugün bayağı bu arada gerçekten karakter açtım.
Dur bakayım ha. Bir şey olmamış.
Mutluyum bundan dolayı. Şimdi şu alfabenin olduğu yere gidebiliyor muyuz diye bakalım.
Tamam. Ee, arkadaşlar ilk artık herkes Türkiye bayrağı koysun yoruma.
Yeni yerler gelmiş gerçekten. Boğulmak istiyorum değil mi arkadaşlar? T N T.
Tamam mı arkadaşlar? Ve şimdi herkes bir de yoruma şey yazsın.
Oraya doğru giderken T N T olsun. Gitmeyelim Kübra istersen.
Ah, neydi ya?
Ya gidelim dedik.
Soru, soru sorun bana, ben de cevaplayayım size.
Gidelim gel.
İstediğiniz şey.
Şu arkada bir şey var gel.
Ben kendime iki soru soracağım.
Şuradan yukarı çıktık. Bu karakteri bir alalım şimdi.
Kendi ay
Evet. E harfi arkadaşlar.
yeni karakter nasıl, ne zaman tasarlayacağım Minecraft'ta?
E harfi çıktı. Gençler şuradan aşağı düşünce buradan nanay oluyorsunuz.
Tabii ki de
Aa ya ben delilenmişim.
bir gün tasarlayacağım arkadaşlar.
Tamam, sen başlangıca spawnlanan gençler çünkü.
Adı Bahri Red olacak.
Evet. Şimdi sağ tarafta ne odası kaldı?
Bahri Red de olabilir.
Shrek'in odası kaldı arkadaşlar. Bir Shrek'in olduğu yere gidelim.
İkincisi
Ta ilk başta vardı. İnşallah Shrek hala vardır. Değişmemiştir.
e, Mor, Murder Mister, yani
Kim öldü lan?
e, adı neydi?
Ses geldi de.
Unuttum.
Şu odanın içerisine girelim.
Ha, Murder, katil kim oyunu?
Buraya hiç bu gelmedim. Burada var.
Katil kim oyunu ne zaman oynayacağım?
Burada var abi. Aldık bir tane daha. Mor.
Arkadaşlar ne zaman oynayacağım biliyor musunuz?
Mavi gözlü canavar. Bilmiyorum mavi gözlü canavarı da. Aa, yeni bir kapı gelmiş Kübra buraya.
Onu yarın belki kuzenlerimle oynarım ya yarın.
Sen iyi misin?
Kuzenler iki üç tane kuzen gelecek zaten.
Shrek'in orada Shrek. Evet arkadaşlar, burada gizli bir parkur var.
Sülalede otuz iki tane kuzen var ama biz
Parkuru nasıl tamamlayacağız bilmiyorum ama
iki üç tane gelir ya.
şuraya atlamanın bir imkanı var mı?
Yusuf falan da gelir.
Ancak zıplarsan yapılır herhalde.
Tanımıyorsunuz.
Onların hızları biraz daha fazla çünkü. Evet, atlayabiliyorlar onlar.
Ama bizi o ilgilendirmiyor şu anda.
Ben de atladım.
Şimdi ben tasarlayacağım.
Bu arkadaşlar burada karakteri çıkmaya çalışacağımı fark ettim ben.
Karakter şöyle olacak arkadaşlar.
Tamam.
Dur.
Hadi yaparsın.
Hemen çizeyim.
Tekrar sıfıra düşmek nedir ya?
Böyle.
Evet. Buradan karşıya helal bana be. Güzel. Bu ne lan? V R diye bir karakter çıktı. Şeye benziyor. Poppy Playtime'deki arkadaşlar çiçeğe benziyor ama değil.
Boyuyoruz. Siz de sorca, sormak istediğiniz soruları ya da yapmamın yapmamın istediğiniz şeyleri yoruma yazın.
Şimdi buraya yeni gelen kapıyı açmadan önce kapının arkasında bir tane Mortis varmış. Onu alalım arkadaşlar. Evet, Recep İvedik'e benziyor yine.
Ben de yazacağım.
Parıltılı köpek bay yazmışlar. Garip bir karakter. Belki işimize yarayabilir. Aldım.
Bir de iki beğeni geldiğinde odam e, Minecraft'ta bir tarafı patlatacağım.
Buradan içeri doğru geçiyoruz. Buralara da gelmiş. Biz de şöyle hemen alalım abi bunu. Oo, bu ne lan?
İki beğeni de.
Askerler. Güzel.
on like'da da Şükrü'nün E, haritasında, dünyasında şey çekeceğiz.
Abi bunu açmak için Buna mı gerek ya? Bunu bulmamız lazım bugün. YouTuber demiş ama hangi YouTuber bilmediğim için bir şey söylemeyeceğim.
E, şey çekeceğiz.
Burada da bir karakter var. Neye benzediği belliydi işte. Fingerless'ten anlaşılıyordu arkadaşlar.
Saklambaç Minecraft'ta.
Şu çıkacak, bu çıkacak diye biliyorduk ama şu anda gerçekten diyemiyorlar.
Çok güzel olur bence.
Allah belanı, Shrek'in üstüne bindik ya.
Ama
Merhaba Shrek'ciğim. Burada bir.
bazılarınız beğenmeyebilir.
Of of of.
O umurumda değil yani.
Anahtarı da aldık. İki.
İster izlersiniz, ister izlemezsiniz.
Bakalım ne çıktı bu arada.
Ama bence izleyin. Ama kuzenler, tüm kuzenler gelince diyeceğim de Minecraft otuz iki çocuğu nasıl taşısın?
Bakayım. İçinde bir şey var mı diye. Yok. Sesi biraz çıkmıyor da. Farkındayım Kübra'cığım. Daldın, konuşmuyorsun hiç.
beş dört kuzen geldiğinde oynarız işte.
Bunu da alalım. Bu ne lan?
Böyle sohbet edelim biz.
Şunu da ver bana.
He bir de e, videoma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Naruto'yu da aldık. Biz Shrek'in oradayız. Bitirdik abi burayı Kübikçiğim.
Gerçekten desteğiniz gerekiyor.
Şimdi Sünger Bob'a gideceğiz.
Bayağı az abonem var çünkü yirmi beş nedir?
Ve daha sonra yeni gelen kapıya geçeceğiz. Onu merak ediyorum asıl. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar bayağı bir herhalde burada sadece Dakika çıkıyor, çıkıyor.
En kötü kanal bile otuz otuz iki falan.
Anca böyle gizli kalmışlar.
Benimki yirmi beş ya.
Hani göremediklerimiz falan varsa onlar e, bulunması lazım oluyor.
Arkadaşlar elli yapalım ya, ne olur.
Koltukta bir tane buldum.
Açıklamaya da koydum zaten.
Bu ne lan? Benim kız abi.
Böyle geriye kalanları resim çizeceğiz.
Minecraft köylüsü çıktı.
Dur.
<laughs> Ulan ya çok süper. Evet, burayı biraz değiştirmişler. Parkur daha farklıydı arkadaşlar.
Çok daha güzel.
Evet, Wally çıktı. Bunun da animasyonu vardı.
Heh.
Evet, buradaki parkuru çok kolay hale getirdim. Ulan şimdi konuşurken parkurdan düştüm ya.
Hmm.
Ama gerçekten kolay olmuş yani. Daha önceden daha zordu. Şurayı, oğlum şurayı zorlaştırmışlar.
Yo böyle de değil.
Acaba tahta falan mı istiyor?
Şu B'yi
Nedir bu? Her yer kolay olmuş. Şuraya kadar rahat geliyoruz. Son kısmı zor. Heh.
ters mi oldu?
Buradan çıkabilsem delilenirdim bugün.
Ya ben tasarlamıştım ya.
Aa, buraya kutuyu bul diyor. Aa, bombayı buldum. İşte bu. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok zaten. Tamam, teamwork yapmamıza gerek yok arkadaşlar.
Hmm.
Şu arkada bir tane daha karakter varmış. Oo, Five Nights at Freddy's. Oo abi çok güzel. Glamrock çıktı.
İşte böyle üçgen.
Çok severim. Evet, aldık güzel bir şekilde. Şimdi bombam var. Kutu da şuradaymış. Merak eden kardeşlerimiz varsa kutuyu da alalım abi üstümüze. Çünkü başka yerlere de gerekebiliyor. Sünger Bob ne oluyor ca- canım? Sünger Bob bir garip geliyor. Buradan bir beyaz anahtar alalım.
Belki Minecraft'ta daha çok parmak yapılıyorsa o kadar yaparım.
Genelde içinde hiçbir şey olmuyor ama. Gel gel gel.
Başka ne ekleyebilirim karaktere?
Sünger Bob kendi imkanlarıyla öldürdü kendini.
Gölgelik aşırı gerekir.
Aa, plankton çıktı. Çok tatlı ya.
Havalı gösterir.
Evet, şurayı açalım.
Arkadaşlar,
Evet, içeride hiçbir şey kalmamış.
öküz gibi kapı sesleri çıkıyor şu anda.
Ve başlangıçta şunu da unutmuşum. Bunu da alalım. Buradan da bir tane daha korkunç köpek isimli bir tane morph çıktı.
İnşallah siz duymuyorsunuzdur. Öküzler.
Evet, şimdi yeni yere gideceğiz arkadaşlar. Yeni yerimize bakalım.
Belki annem.
Acaba Ne çıkacak? Açıldı mı?
Şunu şöyle
Hayda oğlum. Lan bu şey ellinci bölümdeki yaratık göz. Oha. Abi çok iyi ya.
böyle göz yapacağım.
Evet, Doors'taki yaratık çıktı arkadaşlar şu anda.
İşte arkadaşlar böyle bir karakter tasarlayabilirim.
Kapıları açalım, içine girelim. Ha, bunun için şey istiyor.
Aşırı güzel görünmüyor mu arkadaşlar?
Of. Abi Doors'taki ellinci bölümdeki yaratığı aldım.
Aşırı iyi gözüküyor.
Arka tarafa geçelim. Burada bir tane daha görüyorum arkadaşlar.
Yani kendimle gurur duyuyorum şu anda.
Bu arada bunların hepsini açmak için fark ettiyseniz çekiç istiyor oyun bizden. Ve burada bir tane daha Morphs buluyoruz.
Kendimle aşırı
C şeklinde bir Morphs.
yap şey yapıyorum.
Oğlum buraya bayağı bir yağıtmışlar lan ne güzel.
Aşırı gurur duyuyorum kendimde.
Allah ölmeyin. B harfi burada.
Arkadaşlar video on dakika olmuş.
F hepsini dolduracağız tabii.
Ben de tam on dakika olduğunda bitireceğim demiştim.
Bir tane şey istiyor. Yani çekiç lazım.
Görüşmek üzere. Bay bay, abone olun ha.
Sorunumuz var.